Bir günde arattıran, onu sana getiren ritüel. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen, tam bilmiyorum bu şarkıyı.
Ben affetmem.
Neydi? Sen affetsen ben affetmem. Sizi aramayan o adamları vallahi sen affetsen ben affetmiyorum.
Ha, o kadar.
<laughs> O kadar. Ama onları bireysel danışmanlık seanslarımda nasıl kıstırıveriyorum. <laughs> Arayacaksın, onu arayacaksın diye. <laughs> Hepiniz de şaşırıyorsunuz. Şaşırmayın hatunlar. Çünkü niye? Ben yani öyle şeyler yapıyorum. Onlar da beni böyle dinliyorlar. Sonra da pıt arıyorlar. <laughs> Ne yapayım? Korkutuyorum onları canım. Yoksa seni ararlar mı? Aramazlar. Aramazsan arama yar.
Aramazsan arama, aramazsan arama.
Zaten merhem olamazsın sen benim güzel yarama. <laughs> Yaralarımız bile güzel bizim. <laughs> Neyse.
Evet.
Bak şimdi.
Aa, şarkıyı unuttum.
Öyle güzel. <laughs>
Şarkıyı unuttum.
İşte öyleydi.
Nasıl?
Aramazsan arama, yar aramazsan arama. Zaten merhem olamazsın sen benim güzel yarama.
Güzel yara.
Yani güzel yarama değildi de neydi? <laughs> Şu anda bana da bir saçma gibi geldi. Ay neyse.
Buluruz doğrusunu.
Benim bu takipçilerim yazıverirler oraya doğru şeyleri, şarkının sözleri değil mi? <laughs> Neyse. Bak bir günde seni arattıracağız bu ritüel sayesinde. İmajinasyon yaparak hop diye onun yanına gideceğiz. Konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız. Ondan sonra geri geleceğiz. Hop uyuyacağız. Pat arayacak. Bu kadar. Bu kadar kolay mı? Evet hayatım, bu kadar kolay. Hayatta her şey bu kadar kolay. Niye hala inanmıyorsun? Niye direniyorsun? Yazıyorsunuz mesela. Abla nasıl bu kadar kolay olabilir? Yahu bir kere dene. Bak Thomas Edison bile 999 kere deniyor bu ampulü bulsun da bu insancıkları bir ışığa <laughs> ışığı göstersin diye. Adam sonuncuda buluyor ya. Eğer o bir tane daha denemeyi demiş ki bir kere daha deneyeceğim son kez. Oldu oldu, olmadı olmadı. Pıt onda oldu. O yüzden hiç denememekte neyidir? Bir kere dene ya. 10 dakikanı ayır. Ne bileyim işte bir dakikanı ayır, 5 dakikanı ayır. Bir kere dene, inanarak yap. Niye bu kadar kolay olacağına inanmıyorsun hiçbir şeyin?
Bak bize çok şey öğretildi bugüne kadar, bu yaşımıza kadar. Şu zordur, para kazanmak zor, aşkı bulmak zor, işte şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Bunların hiçbirine ben artık inanmıyorum ve yıllardır bunlara inanmadığım için, kendi inançlarımı kendim geliştirdiğim için hayatımdaki maddi ve manevi olan her şeye sahip oldum. Şimdi size bunu öğretiyorum. Bir kere dene her şeyin kolay olduğunu ve her şeyin kolaylıkla ve çabasızca senin olabileceğini bir kere inan. Lütfen göreceksin neler olacak. Şimdi o zaman.
Sonra da yaşam tarzı haline getirsinler ama. Bir kere yapıyor, olmadı abla.
Evet.
O kadar çok yorum okuyoruz ki.
Aynen öyle.
Olmadı.
O yüzden olana kadar, sabaha kadar <laughs> devam edeceksin yani. Olana kadar. Zorlamak değil bu. Yeter ki iste ve inan, ondan sonra da yaşa. Hayata Yeniden Başla kitabımda yazdım bunların hepsini hayatım. Lütfen oku sen de edin yani.
Abone oldular mı?
O olmadı.
Olmadılar.
<laughs> Bak hayatım.
Nazlı bak
<laughs>
son düzlükteyiz artık.
Haydi gidiyoruz.
Ya <laughs> 100 bine gidiyoruz.
100 bine doğru gidiyoruz.
Evet.
Haydi gelin.
Bold Pilot geliyor.
<laughs> O Rottweiler da hiç ölmedi o at. O ne?
Rottweiler değil.
<laughs> Ne?
Bold Pilot.
Ha, Bolt?
Öldü canım, öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Ay bir şey sonu. Kaç yaşındaydı o at canım?
Vallahi 13 mü 23 mü?
Ya, bir de sarı kız var bir tane.
Onu hiç bilmiyorum.
<laughs> O benim atım hayatım. Ay bir tane at mı alsam acaba, koştursam yarışlarda da. Çok
Nerede? Sen bana atla gelirsin artık.
<laughs> Hayatım onun...
<laughs> Atla da gel Nazlı.
<laughs> Atla da gel. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ayrıl da gel
Hadi Ayşe. Hadi kızım ayrıl gel. Ayrıl gel Ayşe. Hadi kızım. Hadi Ayşe.
Nazlı.
Onun üstüne bir de beyaz atlı prens lazım. Aa, vallahi tekmelerim o beyaz atlı <laughs> prensi
No cavalinho, vai, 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 vai no cavalinho.
istemem.
<laughs> Araba değil bu ya. Aldım o kullansın falan lüzum yok yani. Sen bin kendin kullan.
Ben kendi kendime nerede gördüm o atlı şey beyaz atlı, aman beyaz atsız <laughs> prensi, vallahi üstüne basarak geçerim. Hiç almam bile. Ay, şeyin üstüne, atın üstüne.
<laughs> Hayır, beyaz atlı prens atın üstü. <laughs> Karıştı. Denklem yine karıştı. <laughs>
Sus, sus Sezin.
Nazlı acıktın herhalde sen.
Biz <laughs> çok acıktım. Çok acıktım.
Evet. Nazlı açken Nazlı değil arkadaşlar.
Ben açken ben değilim, Snickers.
İçinden
Ben nasıldı o? Açken sen değilsin, Snickers değil mi?
Muazzez Abacı gibi oluyorsun.
<laughs>
<laughs> Küçük küçük koştura koştura.
Çekilin. Sandviç mi yok? Nasıl yok?
Geçenlerde ben çok acıktım. Durduk bir marketin önünde Sezin'le. Sandviç alacağız. Marketlerde satılan şu sandviçlerden. Sezin diyor ki yok. Vallahi yıktım o marketi. Nasıl yok? Nasıl olmaz? Ben çok açım lütfen. Sonra Sezin buldu kaç tane aldık.
Gönder abi gönder.
Abi iyi misin? Ne oldu, tutamadın mı tüylü bamya?
Kime diyorsun sen? Bana mı?
Anca doydum, ne yapayım? Yani ben açken ben değilim işte.
Gerçekten mi?
<laughs> Aynen.
Evren de sana veriyor ama.
Şimdi de abone açlığım var. Vallahi bak yerim sizi. Abone olmazsanız hepinizi yiyeceğim şimdi. <laughs> Hadi tatlışkolarım ne olur abone olun. Ondan sonra pıtlatın. <laughs> Beğeni yapın, gelin, bildirimlerinizi açın, Instagram'a gelin, beni takip edin. Ne olur bak lütfen. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi çok güzel bir ritüel çalışmasına eğer hazırsan başlayalım artık. Tamam mı? Peki. Şimdi gözlerimizi kapatacağız. Yine bir meditif olma haline geleceğiz. Hep birlikte lütfen benimle birlikte yap. Daha iyi konsantre olacaksın. Eğer olamasan da telefonu kapattıktan sonra, yani videonun sonunu da getirdikten sonra kendi başına yapabilirsin bunu. Yatağına uzandın ve tam uyumak üzereyken yapacaksın bu güzel ritüel çalışmamız. Hadi bakalım. Şimdi gözlerimizi kapattık. Yatağımıza uzandık. Ellerin ve ayakların çapraz olmayacak. Ellerin kalçalarının iki yanında ve avuç içlerin gökyüzüne doğru baksın ve ayakların omuz hizanda açık olsun. Burnundan alacağın o güzel nefeslerinle ve vereceğin güzel nefeslerinle kendini ve zihnini rahatlatıyorsun. Şimdi sevgilini gözün önüne getir. Hemen göremesen de bu hiç sorun değil. Yavaş yavaş birazdan gözünün önüne gelecek. Şimdi senden yapmanı istediğim şey, şu anda yatağında olan kendinin önce bir farkına var. Yatağındasın. Şimdi etrafındaki dolabın, gardırobun, halın, kapın, oradaki diğer objeler, hepsini önce gözünün önünde hayal et. Odanı bir hayal et. Gözlerini açtığın anda karşılaşacağın o objeleri, karşındaki her şeyi önce bir hayal et. Ve şimdi kendi bedeninden yavaş yavaş çıkmanı istiyorum. Sen yatağındasın ama içindeki diğer seni şimdi kendinden yavaş yavaş çıkart ve kapıya doğru ilerle. Odanın kapısını açtın. Koridorda ilerliyorsun.
Ve şimdi dış kapıya doğru gittin. Ayakkabılarını giydin. Kapıyı kapattın. Ve caddeye doğru ilerliyorsun. Eğer araban varsa arabana bindiğini hayal et. Eğer yoksa toplu taşımaya bindiğini hayal et. Şimdi sevgilinin evini biliyorsan evine doğru yolculuğa çıkıyorsun. Eğer bilmiyorsan, iş yerini biliyorsan iş yerine doğru yolculuğa çık. Eğer iş yerinde bilmiyorsan onunla bir kafede buluşmak üzere yola çık. Gideceğin yer onun yanı. Yolculuk yaparken kalbindeki o heyecanı, az sonra onunla buluşmanın heyecanını hissettir kalbine ve onu yaşat. Yaşat kendine o heyecanı. Ve şimdi varacağın yere geldin. Ve sevgilin tam karşında duruyor. Ve senin o güzel, ona sevgiyle bakan gözlerinle, o sana yine sevgiyle bakan gözleriyle o anda o güzel etkileşimi şimdi hisset ve ona söylemen gerekenleri söyle. Onun ismini söyleyerek X, beni ara. X, hadi bana dön. X, bu aşkımız yeniden başlıyor. Hadi beni ara, bana dön. X, beni ara, bana dön. X, beni ara, bana dön. Bunu defalarca söyle çünkü o şu an tam senin karşında ve seni dinliyor. Bütün içinde olan her şeyi söyle. O hepsini dinledi, duydu. Ve şimdi yine sana sevgi dolu bakışlarla bakıyor ve sen seni arayacağına ve döneceğine öyle eminsin ki ona teşekkür et ve artık yanından ayrıl. Teşekkür ederim X, beni aradığın için. Teşekkür ederim bana geri döndüğün için. Teşekkür ederim. Aşkımız yeniden başlıyor de. Ve şimdi yavaş yavaş oradan uzaklaş. Arabayla geldiysen arabana bin. Toplu taşımayla geldiysen toplu taşımalardan birine bin. Evine doğru geri dön. Geçtiğin o yollarda kalbindeki o heyecanla evinin önüne geldiğin. Yavaş yavaş evinin kapısını açıyorsun.
Ve kapıyı kapattın, koridorunda yürüyorsun, odana doğru gidiyorsun. Odanın kapısını kapattın ve yatağına doğru adımlar atıyorsun. Şimdi yatağında yatan senin o bedenin içine tekrar giriyorsun. Ve şimdi huzurla uyumaya devam ediyorsun. Çünkü o telefon şimdi, şu anda ve ışık hızında çalıyor. Buna emin olarak lütfen uykuya dal. Öyle de oldu. Ay, çok güzeldi değil mi? Harika bir yolculuk ve ben nasıl gittim? Oo, nasıl uçuyorum arabayla? Hu hu! Ay harikaydı ya. Değil mi?
Evine, iş yerine nereye gidersen dedim asmaya gidiyor Nazlı. <laughs>
Sen niye beni aramıyorsun vallahi de billahi de bak şimdi burayı talan ederim diye. <laughs> Ben olsam öyle yapar mıydım? Yapardım tabii. Bak, böyle adamın gırtlağını sıkıveririm.
Ümüğüne yapışır.
Ümüğünü sıkarım.
Ümük.
Neyse sen öyle yapma. Bak sevgiyle adamı gittik. İnsan gibi söyledik ara beni yahu diye. Geri döndük uyuduk. Bir şey yok bunda.
Yani.
<laughs> Edebimizle adabımızla. Bak hayatım, bu harika bir çalışma. Senin yapacağın bu çalışmayla göreceksin. Bir gün içerisinde o telefon sana geliyor. O kadar. Geliyorsa sen de bir gün içinde bana abone oluyorsun <laughs> işte o kadar. Arkadaşlarını da ettir abone lütfen tatlım. Hadi bakalım, abone olma tuşuna basıyorsun, bildirimlerini açıyorsun. Bu videomu da lütfen beğenmeyi unutma. Ayrıca Instagram'a da gel, tamam mı? Seni çok seviyorum güzel insan. O güzel mucizeni bekliyorum. Lütfen sen de bugün şu anda video yayınlandıktan kaç dakika sonra izlediysen eğer o güzel yorumunu bekliyorum. Seni çok seviyorum. Bye bye.